Demin orada da söyledim. Oyuncunun kendi vücudundan gelen top yok, eli açıkmış da eli kapalıymış da. Daha evvel Cüneyt Hoca bir Beşiktaş maçında bize Vida'nın vücudundan eline çarpan topa penaltı dediğimizi öyle güzel anlattı ki demin orada da söyledim. Biz neredeyse özür dileyecektik Cüneyt Hoca'dan ama kendisi vardı olmasına rağmen penaltıyla ilgili demek ki herhangi bir yorum yapmadı. Dolayısıyla bir penaltıyla geriye düştük. İkinci yarıya oyuncu değişikliklerimizle, hatta bir ufak da taktik değişikliğiyle başladık. Ancak tabii bir kırmızı kart gördük en kritik dönemde. 57 mi dakika?
57. 57.
Şimdi arkadaşlar ben de geldim seyrettim. Maçta da zaten gördüm. Hemen de bana koydular. <clears throat> Eğer bu tip dirsek diyorsanız bu vuruşa, o zaman oho çok oyuncunun atılması lazım. Yani birçok oyuncunun atılması. Oyun oynanmaz. Şimdi 2 hafta önce kafasına dört dikiş yiyen bir Luyindama'nın pozisyonuna kırmızı kart verilmemiş bir Galatasaray, Beşiktaş maçında Cagney'in topa uzatmasına, rakibin kafa vurmasına kırmızı kart yemiş Galatasaray, adamın boğazına değil, adam zaten kendisi dirseğine doğru kafa atıyor. Bakınız son dakika Caner'in Mustafa'ya attığı dirseğe Fenerbahçe maçında. Kırmızı var mı? Yok. Hani bize diyorsunuz ki açıklama olarak şiddeti yeterli değil kırmızı kart için. İstediğiniz gibi yorumlayın, istediğiniz gibi karar verin. Nasıl olsa herhangi bir şey yok. Demek ki Türkiye'de VAR hakemi de yok. 2 gün evvel skandal bir karar verip tekrar buraya VAR hakemi oluyorsa Cüneyt Çakır, demek ki müthiş bir VAR hakemi esasında herhalde.